Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün birlikte 3 nokta konusunu işleyeceğiz. Evet, konumuza hemen giriş yapıyoruz. 3 nokta arkadaşlar, cümle sonunda, genellikle cümle sonlarında kullandığımız bir noktalama işaretidir. Öncelikle bununla başlayalım. İlk ve en çok kullanılan başlığıyla başlıyoruz tabii ki. Anlatım olarak tamamlanmamış cümlelerin sonuna konur diyoruz arkadaşlar. Anlatım olarak tamamlanmamış cümle sonlarına biz 3 nokta kullanıyoruz. Anlatım olarak tamamlanmamış cümle nedir? Mesela ben bir cümle kuruyorum. Bu cümlemin sonunu getirmiyorum, okura ya da dinleyen kişiye bırakıyorum. İşte biz bunlara tamamlanmamış cümleler diyoruz. Biz bunları nerede görüyoruz? Daha çok şiirlerde ve edebi metinlerde görüyoruz. Ama sadece orada mı görmek zorundayız? Hayır, herhangi istediğimiz bir cümleyi de yarıda bırakarak tamamlanmamış cümle haline getirebiliriz. Yani diyeceğimiz şudur ki sonunda eylemi bulunmayan, verilmemiş cümlelere biz tamamlanmamış cümleler diyoruz. Mesela yarın seninle okulda, cümleyi böyle bir anda böyle bıraktım. Yarın seninle okulda ne yapacağız? Toplanacağız mı? Top mu oynayacağız? Ders mi işleyeceğiz? Ne yapacağımız belli değil. Bu cümle böyle kaldığı için tabii ki buraya 3 nokta kullanmak zorundayım arkadaşlar. Yani buradaki mantığımız ne? Bir cümle eğer bitirilmemişse biz bunlara tamamlanmamış cümleler diyoruz ve sonuna mecburen 3 noktayı kullanıyoruz arkadaşlar. Bir örnek daha yapalım hemen. Hatta şuraya da bir örnek diyelim. Örneğimiz ne olsun gençler? Şöyle hemen, şimdi sınıfta olsaydık bir sürü örnek gelirdi sizden. Olsun, şu an sınıfta değiliz ama buradan da ben sizin bana verdiğiniz o örnekleri hissedebiliyorum. Hemen şöyle diyelim. Bu soruyu sınıfta ancak ben Cümleyi burada bıraktım. Ben ne yaparım? Ben çözerim ya da ben çözemem. Herhangi bir şekilde bu cümle bitirilebilir. Ben ama şöyle yaptım. Ya dedim ki merak etsin insanlar. Düşünsünler bu ne, bu ne, bu ne, bu cümle nasıl bitiyor? Merak uyandırmak ve cümlenin devamını zihinlerinden tamamlamaları için cümlemi yarım bıraktım ve bu yarım bırakılmayı da göstermek için 3 noktayı burada kullanıyoruz arkadaşlar. Peki 3 nokta sadece burada mı kullanılıyor? Tabii ki hayır. Ama en çok kullanım alanı yarım kalmış, tamamlanmamış cümleler diyebiliriz. İkinci kullanım alanımız kaba sayıldığı için veya bir başka sebepten dolayı açık yazılmak istenmeyen kelime veya bölümlerin yerine biz 3 nokta kullanabiliyoruz. Şimdi kaba dediğimiz sakın ha şöyle düşünmeyin arkadaşlar. Burada biz işte küfürler olsun da küfürlerin yerine 3 nokta kullanalım. Biz zaten hiçbir zaman küfür kullanmıyoruz. Ama bazı kelimeler var ki ne yazık ki toplumda kullanılıyor. Aslında kullanılmaması gereken kelimeler. Biraz kaba, karşı tarafı rencide edebilecek ama küfür sayılmayan kelimeler de var ne yazık ki. İşte biz o kelimeleri yazarken kelimenin ilk harfini kullanıp devamını 3 noktayla gösteriyoruz ki buranın kaba bir kelime olduğunu gösterebilelim. Ya da şöyle bir şey var. Biz bir cümle kuruyoruz ama cümlede tam olarak söylemek istemediğimiz bir bölüm var. İşte o bölümü göstermek için de yine 3 nokta kullanıyoruz. Şimdi hemen örnekler verelim. Örneklerle çok daha iyi anlaşılacaktır. Şimdi dediğim gibi biz ne yazık ki sevmiyoruz ama halk arasında kullanılan bazı kaba tabirler var. Mesela siz de bana genellikle böyle geliyorsunuz. Öğretmenim, arkadaşım bana şunu dedi gibi kullanılan kaba tabirler var. İşte biz o kaba tabir yerine ne kullanıyormuşuz? 3 nokta kullanıyormuşuz. Hemen örneğimizi verelim. Öğretmenim, arkadaşım bana dedi şeklinde bir cümlemiz olsun. Arkadaşlar, arkadaşım bana, hani biz bunu sevmiyoruz ama bu len diyelim biz ona, hani tam halinde kullanmayalım. Len diye kullanılan ya da lan diye kullanılan kaba bir tabir var. Biz bunu kullanmak istemiyoruz. Bunu nasıl gösteririz? Tabii ki bu şekilde gösterebiliyoruz Türkçe'de. Ne yapıyoruz biz? Geliyoruz, diyoruz ki bu lan yerine biz Türkçe'de Gördüğünüz gibi baş harfi L'yi kullanıyoruz. Ondan sonra kaba tabir olmasın diye 3 nokta kullanarak bu kaba tabiri kullanmadan cümlemizi kurmuş oluyoruz. Yani Türkçe öyle güzel bir dil ki size karşı taraf kaba tabir kullansa bile onu yazıya geçirirken kullanmama fırsatı veriyor. Sadece kaba tabirler için mi? Hayır. Mesela siz ne yapıyorsunuz? Bir yerde bir adresten ya da bir üründen bahsedeceksiniz ama reklam olsun istemiyorsunuz. Diyorsunuz ki ya ben kanal mıyım ki reklam yapayım, radyocu muyum ben, para mı kazanıyorum bundan diyerek reklam yapmak istemeyebilirsiniz. İşte orada ürünün adı yerine baş harfini kullanıp gerisine 3 nokta kullanabilirsiniz. Hadi bir örnek verelim. En sevdiğim çikolata Ç nokta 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 dır dedik arkadaşlar. İşte burada sevdiğiniz çikolata firmasını söylemek istiyorsunuz ama bir anda da aklınıza geliyor. Aa, ben burada reklam yapmak istemiyorum, reklama hayır falan derseniz işte bu şekilde de Türkçe size kullanma fırsatı veriyor. Ha, bu şekilde görüyor muyuz? Pek görmüyoruz arkadaşlar ama kuralın bu şekilde olduğunu bilelim. Sınavlarda ya da okuduğumuz metinlerde karşımıza çıkarsa ya bu 3 nokta ne acaba diye düşünmeyelim. Bir de arkadaşlar yine bunu şu şekilde de kullanabiliyoruz. Tarihler verilirken kişinin doğum tarihi verilmiş ve kişi hala yaşıyorsa ölüm tarihi yerine 3 nokta kullanılır. Veyahut kişinin doğum tarihi bilinmiyor ama ölüm tarihi biliniyorsa doğum tarihi yerine de yine biz bunu 3 nokta olarak yazabiliyoruz arkadaşlar. Buna da yine dikkat edelim. Mesela buna da bir örnek verelim. Ne diyelim? İşte Ali adlı bir gencimiz olsun. Bunun doğum tarihi ne olsun? 2002 doğumlu olsun. Aliciğimiz yaşıyor, hayatını güzel bir şekilde sürdürüyor. O yüzden biz buraya 3 nokta koyduk. Ali başarılı bir öğrenci dedik ve gördüğünüz gibi Ali'nin Allah gecinden versin, uzun uzun ömürler versin, başarılı bir ömrü olsun. Ölüm tarihi belli olmadığı için, daha ölmediği için biz burada onun yerine 3 nokta kullanmış oluyoruz arkadaşlar. Peki bitti mi? Hayır, bitmez. Diyeceksiniz ki hocam ya biz bu 3 noktayla doğru düzgün karşılaşmıyoruz ama bayağı başlığı var mı? Evet arkadaşlar, birkaç tane başlığımız var. Şimdi bir diğer başlıkta hatırlıyorsanız biz alıntıları işlemiştik. Alıntı neydi?
Bir başkasının sözünün aynen kullanılmasıydı. Biz şöyle yapıyoruz. Bazen alıntılarda alıntı söz çok büyük oluyor. Yani anlatıyor, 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 anlatıyor ama bizim orada almak istediğimiz bölüm o kocaman sözün küçücük bir bölümü. İşte böyle durumlarda biz ne yapıyoruz? Bunun alıntının küçük bir yerinden alıntılandığını göstermek için alıntının başına ve sonuna 3 nokta koyarak bunu alıntı sözün içinden alınan küçük bir parça olduğunu gösteriyoruz. Yani şöyle diyelim, mesela bizim alıntı sözümüz şu olsun, böyle bıdı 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 yazıyor. Bir sürü bir sürü bir sürü yazıyor ama biz sadece şu bölümü almak istiyoruz. Bizim vermek istediğimiz mesaj buradaki bölüme. Ne yapacağız şimdi? Bu mesajı vermek için koca bir metni mi alıntılayalım? Hayır. Türkçe'de bunun da basiti var. Nasıl basiti var? Şöyle yapıyoruz hemen. Biz gelip bu bütün cümleyi yazmıyoruz. Diyoruz ki mesela hemen şöyle bir şey diyelim. Geçen, kalemimi değiştiremedim, şimdi oldu. Geçen gün okuduğum kitapta geçen bu söz hoşuma gitti diyorum. Şimdi açıklama yapacağım için iki nokta üst üste koyuyorum ve ondan sonra diyorum ki işte 3 nokta insan biriktirdiği insanlar kadar insandır. Uf, çok güzel bir söz. 3 noktayla da bitiriyorum arkadaşlar. Yani ben burada demek istediğim ne? Ben şunu söylemek istiyorum. Ben bir kitapta yani kocaman bir bölüm okumuşum. Oradan yani gördüğünüz gibi şu yukarıda gösterdiğimiz gibi kocaman bir sayfadan küçücük bir bölümü alıntılamak istiyorum ama şimdi bütün cümleyi de size vermek istemiyorum ve bunu o bütün bölümden alıntılandığını göstermek için gördüğünüz gibi başına ve sonuna 3 nokta koyarak bunun o bölümlerden alıntılandığını sizlere göstermek istiyorum. Yani 3 noktada dikkat etmemiz gereken başlıklar bunlar arkadaşlar. Aman ha dikkat edelim. Şimdi bunun dışında tabii ki bir başlığımız daha var. Bu biraz daha tiyatro metinlerinde karşımıza çıkan bir başlık. Ünlem ve seslenmelerde anlatımı pekiştirmek için, yani böyle anlatımın daha güçlü olması için Duyan kişilerin daha dikkat etmesi için 3 nokta kullanılır. Dediğim gibi bunu tiyatro metinlerinde çok sık görüyoruz. Mesela ne oluyor? Hemen tabii ki tiyatro metni dediğimize göre ne yapıyoruz? Şuradan bir konuşma çizgisi atarak başlayalım. Tiyatro metinlerinde sıkça kullanıyorduk değil mi arkadaşlar? Unutmuyoruz bunu. Kişi nasıl sesleniyor? Ali diye sesleniyor. Şimdi Ali diye sesleniyor ama bu Ali'ye ben dikkat çekmek istiyorum. O zaman ne yapıyor? Geliyor buraya 3 nokta koyuyor. Ali diye bir seslenme yaptığını bize gösteriyor. Burada şuna dikkat edelim. Eğer seslenme ünlemli şekilde yapılıyorsa, yani bir bağırma, bir coşkulu durum belirtiyorsa bu sefer ünlem ve 3 nokta kullanıyoruz. Peki ünlem ve 3 noktayı nasıl kullanıyoruz? Aslında şöyle yapıyoruz. Ünlem işareti ardından 2 nokta gibi kullanıyoruz. Bir örnek daha verelim. Bu sefer böyle sesleniyoruz. Ali diye bir anda coşkuyla seslendiğimiz için Ali dedik. Ünlemi kullandık. Biraz daha dikkat çekmek istiyoruz. Yani ünlem yetmemiş bize. 3 nokta yerine bu sefer gördüğünüz gibi 2 nokta kullanarak burayı tamamlıyoruz. Aman dikkat edelim. Daha önce sınavlarda çıktı. Buradan tekrar karşımıza soru gelebilir. Sakın ha bu ünlemi de gidip sona taşımayın. Yani şöyle bir kullanım, pardon özür dilerim. Bunu çiziyoruz şöyle. Şöyle bir kullanım yok arkadaşlar. İki noktayı buraya kullanalım. Sonuna da bir ünlem atalım. Değil, bu yanlış. Bunun yerine nasıl kullanıyoruz? Ünlem işareti önce, çünkü burada seslenme, duygusal bir seslenme olduğunu göstermek istiyoruz. Daha sonra da burada gülen yüz değil arkadaşlar. Aman dikkat edelim, bir gülen yüz oluştu ama iki nokta ekleyerek biz bunu 3 noktaya tamamlıyoruz. Buna da çok dikkat edelim. Sadece böyle Ali gibi seslenme mi oluyor? Daha çok buralarda zaten kişi adlarından sonra kullanıyoruz bunu ama sadece kişi adı mı olur? Hayır. Mesela vardır seslenmeler. Ne der? A. A'nın devam ettiğini göstermek için burada 3 noktada kullanabiliyoruz. Şşt yapar böyle şeyleri, 2 tane 3 tane şey koyar, ardından 3 nokta kullanarak ş sesinin devam ettiğini bize gösterebilir arkadaşlar. Ünlem dediğimiz aslında böyle noktaları olan basit bir konu. Burada hata yapacağınızı Özür diliyorum, ünlem değil, 3 noktada hata yapacağınızı zaten düşünmüyorum. Dilimiz neden sürçmüş? Çünkü bir sonraki işaretimiz ünlem işareti. Gelin hazır ünlem ünlem demişken bir de ünlem neydi onu hatırlayalım. Biz bunları daha önce gördük. O yüzden uzun uzadıya anlatmıyorum arkadaşlar. Kısaca bahsedip geçiyorum. Ünlem işareti nedir? Sevinç, kıvanç, acı, korku, şaşma gibi duyguları anlatmak için, yani bu duyguların o cümlede söylenirken yaşandığını hissettirmek için sonunda kullandığımız işarete biz ünlem işareti diyoruz arkadaşlar. Yani burada aslında o duyguyu ne yapmaya çalışıyor? O işaretle bize vermek istiyor. Mesela örnek diyelim, bir örnek verelim şurada. Örneğimiz ne olsun? Şöyle bir cümle veriyorum. Hava ne kadar da sıcak dedim. Şimdi ben size bu cümleyi böyle noktalı verirsem siz bu cümlede şöyle düşüneceksiniz. Yani bir sıcaklık var. Yani sıradan bir durum gibi düşüneceğiz. Ama ben gelip de bunu ünlemli verirsem biz şunu diyeceğiz. Oo dur, hava demek ki gerçekten çok sıcak. Bu adam isyan ediyor. Of diyor, hava ne kadar da sıcak. İşte farkı burada ortaya çıkıyor. Aslında ünlem işareti cümlenin bize tam olarak duygusunu veriyor arkadaşlar. Mesela biz ne yapabiliyoruz? Ne mutlu Türk'üm, ne mutlu Türk'üm diyene diyelim. Bu aradaki şuraya da. Şimdi ne mutlu Türk'üm diyene. Bunu noktayla kullandığımızda bu şekilde okuruz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ama bunun sonuna bir ünlem işareti getirdiğimizde şunu diyoruz. O burada coşku var, heyecan var. Yani ne mutlu Türk'üm diyene şeklinde burada bir coşma, karşı tarafa bir hitabet var. Biz bunu buradan anlayabiliyoruz. Yani demek ki neymiş? Bir sevinç, bir korku, bir şaşma, bir heyecan, yani duygunun arttığı, yükseldiği yerlerde biz bu duyguyu cümlede gösterebilmek için ünlem kullanıyoruz. Mesela ne oluyor? Vah vah diyoruz. Şimdi vah vah diyorsunuz. Ne yapmak zorundasınız? Bu sizin bir üzülme, hayıflanma yaptığınızı bildiriyor. O yüzden sonuna ünlem koyuyoruz. Ah diyoruz. Sonuna bir ünlem kullanıyoruz. Neden bunları kullanıyoruz? Çünkü burada duyguyu belirtmek istiyoruz.
Bir de arkadaşlar burada şuna değinmek istiyorum. Ünlem işareti iki şekilde kullanılabiliyor. Nasıl iki şekilde kullanılabiliyor? Bir, ya ünlemle ilgili olan tüm cümlenin en sonunda kullanabiliriz ya da sadece o ünlemi veren şaşırma, korkma, mutlu olma, duyguyu belirten kelimeden sonra da ünlemi kullanabiliriz. Mesela eyvah geç kaldım demiş. Şimdi burada bakıyoruz. Burada bize duyguyu, şaşkınlığı, korkuyu belirten kelime hangisidir? Tabii ki arkadaşlar eyvahtır. Biz bu cümleyi nasıl yazabiliyoruz? İki şekilde yazabiliyoruz. Ya gelip buraya arkadaşlar şunu yapabiliriz. Hadi baştan yazalım hatta. Eyvah derim. Ünlem bu belirttiği için sonuna ünlem işaretini kullanırım. Ondan sonra devam ederim. Geç kaldım. Bu şekilde kullanıp sonuna noktayla cümlemi bitiririm. Ama gördüğünüz gibi ünlem işaretinden sonra tekrar büyük harfle başladım. Aslında ben burada iki cümle haline getirdim bu yapıyı. Birinci cümlem eyvah ünlem cümlesi oldu. İkinci cümlemde geç kaldım oldu. Ben diyorum ki ya öyle iki cümleyle uğraşmak istemiyorum. Ne bu böyle kısa kısa birinci sınıf cümleleri gibi. Ben bunu daha komplike bir hale getireyim. Tek cümlede vereyim. Verebilirsiniz. O zaman nasıl vereceğiz? O zaman şöyle yapıyoruz. Eyvah diyoruz. Buraya ünlem kullanmam gerekiyordu. Şunu diyorum. Biz buna virgülle ötele diyoruz. Yani virgül kullanarak ünlemi sona öteliyoruz. Nasıl yapıyoruz? Buraya virgül kullanıyoruz. Virgülü kullandık, artık büyük harfe devam edemem. Çünkü biz öğrendik virgülden sonra büyük harf falan olmuyordu. Nerede olabilir? Sadece özel isimlerde. Özel isimler zaten hiçbir zaman küçülmüyordu. Onlar her zaman büyük. Devam ettim. Geç kaldım. Soruma sonuna ne kullanacağım? Az önce de söylediğimiz gibi virgülle öteledik. Ünlemi sona gönderdik dedik arkadaşlar ve ünlemi buraya taşımış olduk. Şimdi burası da anlaşıldıysa devam ediyoruz. Ah, sizden keşke cevap alabilsem çok daha iyi olurdu ama neyse, okula döndüğümüzde bütün cevapları hepinizden alacağım. Ünlem sadece bu başlıkla mı bitiyor? Hayır tabii ki arkadaşlar. Seslenme, hitap ve uyarı sözlerinden sonra da ünlem işareti kullanabiliyoruz arkadaşlar. Mesela Atatürk ne demişti? Ordular. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz, Akdeniz'dir, ileri. Atamızın verdiği bu emire bir bakacak olursak. Şimdi ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri dedik. Kime seslendi? Ordulara seslendi. O zaman geliyorum ben buraya bir ünlem işareti kullanıyorum. İlk hedefiniz Akdeniz'dir. Daha sonra ne demiş? İleri. Yine bir seslenmeyle bize emir vermiş. Biz geliyoruz buraya ikisine de ünlem işareti kullanıyoruz. Az önce de göstermiştik zaten. İnsanlara seslenirken de bunu kullanabilirsiniz. Mesela dersin ki, pardon, hemen şuradan silgimizi alıp bir silelim. Hemen gelip şuradan şöyle deriz. Dur. Karşı tarafa seslendik, ünlemi kullandık. Ahmet deriz. Seslendiğimizi göstermek için yine ünlemi kullanabiliriz arkadaşlar. Pardon, kullanabiliriz değil, kullanmak zorundayız. Bunlara çok dikkat edelim. Bunları genellikle unutuyoruz. Aman dikkat arkadaşlar. Bu seslenmelerde, hitaplarda ünlem işaretini kullanıyoruz. Neden kullanıyoruz? Burada bir duygunun yükseldiğini, daha güçlü olduğunu göstermek için. Sonuçta yazılarda sizin duygunuzu ne yazık ki göremiyoruz. Duyguları göstermek için noktalama işaretlerini kullanmak Türkçenin en önemli özelliğidir. Okurken de noktalama işaretlerine göre okursak metnin yazan kişinin bize vermek istediği duyguları çok daha rahat anlayabiliriz arkadaşlar. Bitti mi? Bitmedi. Arkadaşlar bu bölüm önemli. Alay, kinaye veya küçümseme anlamlarını cümlede bize net olarak göstermek için ünlem işareti kullanılır. Ama buraya dikkat edelim. Burada ünlemi tek başına kullanmıyoruz. Şu şekilde kullanıyoruz. Parantez içerisinde ünlem kullanıyoruz. Bunu neden yapıyoruz? Cümleden doğru anlamı çıkartabilmek için. Mesela şöyle bir şey olsa. Gökhan Hoca çok sessiz, sakin bir insandır. Şimdi ben bu cümleyi kullandım. Şimdi burada diyeceksiniz ki ne var hocam, işte çok sessiz, sakin, hiç konuşmayan bir insan mısınız? Ama siz beni tanıyorsunuz. Ben öyle değilim. O yüzden ne yapıyorsunuz? Geliyorsunuz hemen burada bunun aslında kinaye yaptığınızı, alay ettiğiniz, yani tam tersini söylemek istediğinizi bize göstermek için Buraya bu işareti kullanıyorsunuz. Bunu okuyan kişi de şunu diyor. Demek ki Gökhan Hoca gevezenin önde gideni. Habire konuşuyor. Hiç sakin yerinde duramıyor. Zıppır çıppır bir adam. Bunu düşünüyor. Nasıl düşünebiliyor? İşte buradaki parantez içerisindeki ünlem sayesinde. Eğer siz bunu kullanmazsanız sizin yaptığınız kinayeyi, alayı anlayamayız. Mesela şöyle de kullansak. Arkadaşım sınıfının birincisi. Şimdi bu cümleyi gördünüz. Diyeceksiniz ki o arkadaşını tebrik ediyorum. Helal olsun ona. Sınıfının birincisiymiş. Ne var bunda? Ne güzel. Burada bir sorun yok. Eğer gerçekten arkadaşınız sınıf birincisi ise bu şekilde kullanabilirsiniz. Ama arkadaşınız sınıf birincisi değil. Siz de onunla biraz alay ediyorsanız ya da küçümsüyorsanız o zaman bunu bize belli etmeniz gerekiyor. Nasıl belli yapıyorsunuz arkadaşlar? Arkadaşım sınıfının birincisi dediniz. Geliyorsunuz şuraya. Bunu kullanıyorsunuz ve biz şunu anlıyoruz. Demek ki arkadaşın sondan birinci. Yani büyük ihtimal sınıfının sonuncusu. İlk olmuş son olmuş, aman boş ver, önemli olan arkadaşlık, bunu da unutma ama senin asıl söylemek istediğin demek ki bu diyoruz arkadaşlar. Buraya çok dikkat ediyoruz. Ünlem işaretinde de bahsedeceğimiz konu bundan ibaret. Bugün iki işaret öğrendik. Önce 3 nokta, daha sonra da ünlem. Arkadaşlar bunlarla ilgili sınıf gruplarımızdan ödev paylaşımı yapacağım. Onları da yaparsanız çok ama çok mutlu olurum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın diyorum arkadaşlar.